Tak şapkayı. Eliz, hayır. Şapkayı takar mısın?
Yaptım.
Bakayım. Merhaba Eliz.
Ya.
Merhaba.
Bye.
Merhaba Eliz. Merhaba.
Baba.
Kızım. Onu mu giyeceksin? Onu mu giyeceksin? Onu giyemezsin öyle.
Ma.
Hani diğer şapkan orada. O şapkayı tak bakalım. Eliz, maymunun şapkanı tak. Neden? Onu mu takacaksın? Takacaksın. Tak.
Ma. Ama.
Aa, taktın mı?
Ama. Ama.
Olmuyor mu? Bakayım nasıl olmuyor ya. Hop.
B.
Oldu işte.
Ama.